Arkadaşlar, kardeşler, vatandaşlar, büyük taarruz haftasındayız. 30 Ağustos'a vardık. Bilir misiniz, bir zamanlar bu güzelim vatanı düşmanlar işgal etmişlerdi. Sonra biz köyde duyduk ki Mustafa Kemal Paşa Bursa'yı düşman işgal etti diye meclis kürsüsünün üzerine büyük bir kara bez koymuş. Ve demiş ki Bursa'da işgal bitene kadar bu örtü kalkmayacak demiş. Bizim de köyde bir arkadaşım vardı. Yahu dedi, madem ki onlar böyle acılar çekiyorlar, bize de dedi düşmanla göğüs göğüse dövüşmek düşer. Yahu dedim, ben tüfek kullanmasını bilmem, ben dövüşmesini bilmem, nasıl olacak? Yürü dedi gidelim. Bizim dedi imanımız var dedi. Ertesi sabah kalktık. Eski bir çakar almaz var, aldım onu. Düştük yola gittik. Önce bizim köyden arkadaşım vuruldu. Şöyle baktık birbirimize. Hakkını helal et dedi. Sonra ben yürüdüm elimde çakar almazla. Dört kurşun da benim göğsüme isabet etti. Ben de yuvarlandım yere. Teyze, Senin hikayen ne oldu o zaman?
He. Deyimdi. Vatandaşlar, kardeşler, anayım ben ana. Benim kocamı, oğlumu yolladım cepheye. Sonra kendim vurdum sırtıma mermiyi, koştum. Bir o cepheye koştum, bir bu cepheye koştum. Sonra gün oldu, vatan kurtuldu. Düşmanlar topraklarımızdan atıldı gitti. Koştum köyüme haber vereyim diye. Geri gelen yok. Ne kocam geldi geriye, ne oğlum geldi.
Bu vatan kurtulduysa o güzel şehitler sayesinde kurtuldu. Ne olur onları unutmayın. Onlara fatihalar okuyun. Onların yüzü suyu hürmetine alnımız dik. 100 sene sonra bu mekanda yaşıyoruz. Hadi kalın sağlıcakla.